Çatlak oluşumunu engellemek için ya da oluşmuş çatlakları gidermek için neler yapabiliriz? Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doktor Buğlem Elgörmüş. Bugün cilt çatlaklarının neden oluştuğundan, oluşumunun engellenip engellenemeyeceğinden ve oluşmuş çatlakların görünümünü azaltmanın mümkün olup olmadığından bahsedeceğiz. Cildimizin elastikiyeti içinde bulunan kolajen ve elastin ağlarının kalitesi ve miktarıyla doğru orantılı. Eğer kolajen ve elastin bantlarımız kalitesini kaybederse ya da cildimizin büyümesine ayak uyduramayıp biraz esneyemezse o zaman cildimizde çatlaklar, yırtıklar oluşabilir. Bunlar hangi durumlarda görülür? Hamilelik, ergenlik, hızlı kilo alıp verme, çeşitli ilaçların kullanımı gibi durumlarda özellikle de genetik yatkınlığımız varsa karşılaşmamız kaçınılmaz olabilir. Bu çatlaklar kimi zaman kırmızı, kimi zaman beyaz olarak karşımıza çıkıyor. Çatlak ilk oluştuğunda vücudumuz oradaki kolajen ve elastinin henüz yeterli olmadığının ya da bir sorun olduğunun farkında ve orada bir yangı, kanlanma artışı olduğu için biz çatlağı kırmızı şekilde görüyoruz. Eğer damarlanma varsa yaşam var. Hala umudumuz var, düzeltmek de çok daha olası. Ama eğer beyazladıysa biraz daha işler zorlaştı. Demek ki vücudumuz oradan kan damarlarını çekti ve bunu kabul etmeye başladı demek. Peki biz çatlak oluşumunu engellemek için ya da oluşmuş çatlakları gidermek için neler yapabiliriz? Nemlendirmek en önemli başlangıç basamağı. Cildimiz her zaman nemli ve elastikiyeti destekleniyor olması gerekiyor. Çatlak oluşumunu engellemek için silikon gibi kolajen destekleyici ürünler içeren çeşitli bakım ürünleri kullanmak çok önemli. Masaj yapmak da az önce bahsettiğim kanlanmayı arttırmak için yine çok önemli bir basamak. Ve tüm bunları düzenli ve sabırlı uyguluyor olmamız da yine bizim için önem arz eden bir konu. Peki çatlakları önlemek ve görünümlerini azaltmak için gerçekten güçlü içerikler kullanan ürünler mevcut mu? Lierac Phytolastil serisi burada 50 yılı aşkın tecrübesiyle aslan pençesi, sarmaşık ve 40 kilit otu gibi kendine özgü bitkisel içerikleriyle bizi desteklemek için eczanelerde hazır bulunuyor. Phytolastil jel çatlaklardan kaçınmak ve engellemek için birinci basamak. Phytolastil jel kendi kulvarında hamilelere çok büyük hitap ediyor. Ama burada atladığımız bazı noktalar var. Mesela ergenlik. Memeler, popo, bacaklar feminen bir görüntü almak için hızlı bir şekilde büyüyorlar. Ya da genetik olarak hızlı kilo alıp veren bireyler, bariyatrik cerrahi geçirip yine önündeki süreçte kilo verme ve alma evreleri geçirebilecek bireyler, çeşitli hastalıklar nedeniyle kortizon kullanmak zorunda kalan, bunu ağızdan ya da krem olarak kullanan bireyler Aslında çatlağı çok açık ve yine Phytolastil jelden destek alabilecek kişilerdir. Peki ben bu iş için biraz geç kaldım, artık çatlaklarım başladı diyorsanız yine Phytolastil size bir seçenek sunacak. Fitolastil'in serumu da çatlakların giderilmesi için cildimizi kolajen ve elastin ağlar açısından destekleyebilir. Biz de ürünleri düzenli kullanarak çatlak bakımını günlük rutinimize ekleyebiliriz. Hızlıca kreminizi sürüp giyinmek, dışarı çıkmak günümüzün en önemli konularından bir tanesi ve Phytolastil jel kıyafetlerde iz bırakmaması açısından da size konforlu bir kullanım olanağı sağlayacak. Hamileyseniz ve kokular sizin için gerçekten bunaltıcıysa Phytolastil jel kokusuz olmasıyla kullanım rahatlığı sağlayabilir. Yapılan çalışmalarda Phytolastil serumun 8 haftalık kullanımında çatlak görünümünü 2 kat düzelttiği gösterilmiş. İşte bu nedenle çatlakların oluşumunu engellemek için önceden önlem almak ya da oluştuysa ilk aşamada, özellikle kırmızı aşamada onlara müdahale etmek bizim için çok önemli. Aynı zamanda sabırlı ve düzenli kullanımda sizin bu görünümü gidermenizde yardımcı olacak. Phytolastil jel ve serum eczanelerde bu bakıma başlamanız için sizi hazır bekliyor.